Evet.
Bu özel olarak konuşmak için tek şansınızdı. Umarım birbirinizle ittifaklar kurmuşsunuzdur. Bu ittifaklar bir sonraki etapta önemli olacak. Gardiyanlar, çuvalları geçirin. Evet, tekrar platforma dönüyoruz. Çuvalları çıkarın ve süre başlasın. Olayı biliyorsunuz. 60 saniye sonra biriniz elenecek.
Bu çok korkutucu.
Bu sefer hepsinin sessiz olduğuna dikkat edin. Ne oldu? Takım mı kurdunuz?
Burada. 10 mu?
10.
Hemen birini seçmeliyiz.
Of be, ne kadar da stresliymiş.
10 saniye kaldı.
10 numara konuşuyor ama cevap veren yok. Çok acayip.
Eyvahlar olsun.
Süreniz azalıyor. Oyları girin. 3, 2, 1. Süre doldu. En çok kim oy almış bakalım? 10 numara.
Peki.
Bu turda biraz farklı bir şey yapıyoruz. Seni elemeden önce aralarından